Merhaba sevgili dostlar, selamlar, saygılar. Kanalımıza hoş geldiniz. Evet, Borsa İstanbul bist100 Endeksi bugün de %1'in üzerinde bir kayıp yaşadı. Kayıp silsilesi devam ediyor arkadaşlar. Artmasını beklerken düşüş ivmesi hızlı bir şekilde devam ediyor. 16.22'de kamu aydınlatma platformuna Pasifik Teknoloji Anonim Şirketi sermaye artırım işlemlerine ilişkin bir bildirimde bulundu bizlere. Evet, Pasifik Teknoloji arkadaşlar %347.76'lık bedelsiz sermaye arttırımı için SPK'ya başvuru yapmış. Evet, artık bedel sermaye arttırımları da yatırımcılar tarafından fazla dikkatini çekmese de %347.76 oranındaki bu bedel sermaye arttırımı için Pasifik Teknoloji'nin SPK'ya başvuru yaptığını belirtelim. Bundan sonra karar SPK'nın artık SPK'dan gelecek duruma cevaba göre arkadaşlar bedelsiz sermaye arttırımın takvimi belli olacak. Bu henüz bir karar, onaylama henüz yok. Hepinize selamlar, saygılar. Lütfen buradaki bilgileri bir yatırım tavsiyesi olarak almayınız ve bize destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayınız. Selamlar, saygılar.